Bizim çocukluğumuzda var yoktu, yok vardı. Ne istersek yoktu. Kıtlık döneminde büyümüş anne babamız, biz de onların kıtlıklarını yaşadığı döneme denk geldik. Ne istersek yoktu. Pantolon al, diyorum mesela, yok diyor. Oyuncak al, kendin yap diyor. Çamurdan oyuncaklarımı yaptım. Babamın iç cebini çıkarıp içine yün doldurup top yaptım, onunla oynadım. Kız kardeşim bebeklerini kendi dikti. Onun için bir şeyin kıymetini bilmek bizim neslimizde vardı. Bir gün babam dedi ki, size pantolon getireyim mi? Biz üç kardeş elimizi çenemize dayayıp hayal kurmaya başladık. Muhtarın oğlunun giydiğinden biz de pantolon giyeceğiz. Ben ilkokul 3. sınıfa gidiyorum, kardeşim 1. sınıfa, diğeri de 6 yaşında. O kadar hayal kuruyoruz ki. Elektrik yok, televizyon yok, dünyayı tanımıyoruz. Kardeşim annem, babaannemin çiçekli donunu bozuyor, bize pantolon yapıyor. Kardeşim dedi ki, senin pantolonun ne renk olur? Dedim ki, siyah, keşke benimki mavi olsa. Niye, dedi. Siz çiçekli donla okula gidiyorsunuz ya, ben pantolonla gideceğim diye hava attı. Durdu babam, şehirli ayakkabısı da alır mı, dedi. Ben de kara lastik alır dedim. Neyse, minibüs göründü, bir toz kalkıyor. Bizim ümidimiz o, beklentimiz o. Babam paketleri açıyor, bana bir kara pantolon, kara önlük, beyaz yaka bir de siyah lastik. Diğer kardeşim için de bana aldıklarından almış. O, hevesle bekleyen, bize hava atacak olan Rafet, paketleri karıştırdı, açtı, baktı, yok. Babama döndü, umutla baktı, hani bana, dedi. Babam, oğlum, bir daha gidişte alacağım sana, dedi. Kardeşim ağlaya ağlaya çıktı odadan. Babamın gözlerinden yaş süzüldü. Akşam sofrasında hiçbirimiz konuşamıyoruz, sadece kardeşimin sesi geliyor, içli içli ağlayan bir çocuk sesi. Ben sabah okula gittim, geldiğimde kardeşim, ay, ne güzel yakışmış. Bir kere giyebilir miyim, dedi. Ben de, olmaz, toz edersin, dedim. İkinci gün yalvardı, vermedim, üçüncü günde vermedim. Dördüncü gün bana, sana çok güzel yakışıyor, ayağındaki ayakkabı da çok güzel duruyor, belki bana da yakışır, dedi. Uzun gelir, dedim, ucunu kıvırırım, dedi. Toz edersin, dedim, kilimin üstünde giyeceğim, dedi. Aynanın karşısında bir kere bakayım dedi. Yarın cuma, okuldan gelince 5 dakika giyeceksin, toz etmeyeceksin, dedim. Gece yatağa dört kardeş uzandık, beni dürttü ve dedi ki, caymadın, değil mi? Ben uyuyamıyorum, yarın pantolon giyeceğim, dedi. Sabah okula giderken o da kalktı, bugün erken gel, tamam mı? Ben seni kapının eşiğinde bekliyorum, dedi. Okula gittim, 3. ders saati geldi. Kapı açıldı, müdür öğretmene bir şey söyledi. Söylediği şeyden olsa gerek, öğretmenin rengi attı. Bana, Alişan yavrum, eve gider misin? Baban seni bekliyormuş, dedi. Kendi kendime, kardeşim babamı ayarttı, pantolonu giymek için beni okuldan çağırttırıyor, diyorum.